Herkese merhaba arkadaşlar.
Neymiş? Burada fişek çıkıyor.
Yepyeni PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım.
Her yerde fişek çıkıyor mantık oysa.
Bakıyorum da VSS'e tenezzül bile etmiyorsun.
Adam yok ki o yüzden etmedim yani, yalan yok. Lan? Ha?
<laughs> Aha, dur bir tane daha vurmam lazım, görevim var. Lan,
Vay arkadaş be.
<laughs> Lan diyor. Kar sesi bu. A8X'te buldum.
Şurada evlerin üstündeler.
Marked a location.
Vallahi 8x'te buldum.
Bende vardı da.
Sen rahatsız olma kanka. Görebiliyor musun adamları?
Ay ben de buldum.
Vallahi mı lan? Süper oldu yemin ederim. Çok güzel.
Evlerin oradalardı da kanki göremiyorum. Hoplayıp zıplıyor. Mavi evin tepede. Oğlum bunlar fişeği evin içine atmışlar.
Bir balisi var.
Duydun mu sen beni?
Duydum duydum, aşağı atladı.
Burada ses var. Fişeği evin içine atmış bu salaklar.
Herhalde öleceklerini biliyorlar. Nerede? Ses var dedim de.
Vallahi bir tıkırtı duydum sonra kayboldu. Bot da gitti herhalde.
Olabilir. Hala burada.
Saldım sana, ben buraya bakıyorum.
Adam yok ortalıklarda.
Aşağı aşağı atladılar. Burada burada önümde önümde. Şurada hemen.
Marked a location.
Geliyorum.
Nesi var?
M7.
Bunlar aşağı atladı ha.
Bize doğru gelmezler mi?
Bilmiyorum. Sağ evin bize göre sağ tarafından atladı bak.
Oo, bomba atıyorlar bize.
Sağ açıldı.
Sana mı attılar onlar? Yok.
Yo, yo, karşıdalar. Tam şuradalar.
Marked a location.
Arkandayım. Sen korkma, ben senin arkandayım.
Önümüzde iki kişi. Tam bir can
Süpersin. Can değiştirmeye gerek bile yok. Sen kralsın.
bir şey atmış şerefsiz ya. Şu kalan canıma baksana ama.
Ölmüşsün, ölmüyorsun ha. Kazık çıkacaksın.
Bana artık bir M4 lazım.
Bana dik bir şey lazım.
Herhalde temiz burası ya.
Galiba.
Yok o da. Neyse hadi gidelim ya.
Dik olur, yamuk olur, ne olursa olsun.
Artık misafir umduğun değil bulduğun yer olacak.
Yapacak bir şey yok. Ne yapalım? M7 var burada yine.
Yeleğim bile seviye bir ha.
Benim 2. Hatta kastım 3.
Sana diyor ki lootları bana bırakmıyorsun diyor.
İyi de ben lootlardan almadım ki.
Olsun.
Olsun mu?
İnsan der kankim der. Bak ben seviye 3 kaskla geçtim mi?
Kanka şurada dur, sana her şeyi vereyim.
<laughs>
Bütün teslilatı sana vereceğim. Önümüzde, solda.
Şunu da öldür, şunu da öldür de tam olsun bari.
Burada araba buraya yanaşmış. Ulan!
Lan bu gerçek mi? Oğlum bu gerçekmiş.
Gerçekmiş. Yedi de bayağı yedi de. Bana da yedirdi bir iki tane.
Cana baksana.
Evlere mi geçti?
Oo, burada katliam çıkmış kanki.
Evlere mi, eve mi geçmiş bu?
Hiç görmedim.
Burayı katliam yapan o. Kim olacak? Çıkaracaksın şimdi kafanı bir yerden.
Şöyle şuradan bir açı almayı deneyeceğim evlerden de.
O tarafa da geçmiş olabilir ha. Belli olmaz bak. Sana doğru geliyorum ben.
Aşağıda gördüm. Şu evin yerde şurada.
Marked a location.
Benim tarafımda mı, senin tarafında mı acaba?
Yol tarafında. Evin içine girdi. Çatıda.
Çatıda.
Birazcık kafanı çıkarsana.
Orada birini öldürdü. Ya bir sekizlik tövbe yarabbim tövbe.
Abi sen niye gene o tarafa gittin?
Abi sen yol tarafında deyince iki açıdan bakalım dedim.
Abi düşersek kalkamayacağız abi.
Cover. Cover'dayım. Tamam şimdi sana doğru geleceğim. Dur. Şöyle uzakta.
Kilin güzel, oyunu satmayalım.
Kar vardı elinde ya. Kar olmasaydı ben onu aşağı derken vururdum. Göstermiyor değil mi şu an?
Yok, göstermiyor.
Bir araba geldi.
Araba geldi. Arkadaşını çağırdı galiba.
Yok. Bunlar farklı ekip.
Aa, dur lan, durun durun orada. Çok güzel.
Dur geri geliyor. Yok oraya
Kafa attı oraya. O bizi görmüyor. Onlar evlerde sandı onu.
köprü tuttu yani. Alan geldi lan.
Göstermiyor lan, bunu görebiliyor musun?
Yok. Ne onu ne bunu.
Lan oğlum alan gelmiş hakikat. Arabayı alıp gidelim mi?
Gidelim kanka.
Git sen arabaya. Ben şuna bir bakayım.
Hadi lan bin şu arabaya.
Ben de şuradan buna bir bakayım dedim de. Göstermiyor bu. Bayılttın mı onu?
Köprü tamam. Atla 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 atla. O kilimi çaldıysa var ya.
Bana bir mermi gelirse çilmiş, çalmış vallahi.
Orospunun çocuğu ya.
Ben cam basacağım şurada. Görebiliyor musun?
Kanki düştüm.
Tutuyorum.
Bir M24 uğruna.
Loot uğruna.
M24 ama şimdi o loot değil. Görebiliyor musun?
Şurada bir tane daha var. Ah ulan kaçırdım. Şu ağacın arkasında.
Marked a location.
Hadi göster. Şerefsiz kilimi de çaldı.
Ulan.
Kanki yok o ağacın arkasında. Nereden sıkıyor bu?
O başkasıydı. Alttan sana vuruyor. Aşağıdan vuruyor.
Lan.
Geri çek. Geri çık buradan çıkalım.
Abi tekerdeyim. Nasıl vuruyor abi?
Vuruyor işte abi. Bütün lastikleri aldı. Nereden ateş ediyor lan bu?
Kendi de çıkamayacak.
Lastik lastik bırakmadı.
Gördüm seni.
Senin ağzını...
Seni gördüm.
Bitti mi o?
Bitti.
Lan gidip lootuna mı baksam acaba?
Senin.
Yok.
Gel gel boş ver hadi. Çünkü benzinimiz bitmiş.
Gelmişler.
Marked a location.
Araç öyle kötü bir yerde durdun ki.
Durmadım kanki, araba durdurdu yani.
Kanka çatıda. Aldım. Leşi aldım. Leş aldım.
Açıktayız. Gel geri gel.
Senin duracağın yer var ya. Hakan yemin ederim var ya belanı
Abi durmadım. Durmadım. Benzin bitti.
olsun senin yüzündendir kesin.
Benzin bitti.
Hiç
Benzin. Hmm.
benzin içmişsindir kesin.
Bak şuradan bug'dan gözüküyor.
Marked a location.
Şunun öteki tarafında da.
Valla bir baygınını çaldım. Çok severim beleşkil.
Tamam, biz alana koşalım.
Aynen. Araç falan yok değil mi etrafta? Beleşkil en sevdiğim. Abi kar 98 demek pek fazla etkili değil. Bak baygın adama iki tane sıktım. Ya o da bir tanesi kafaya geldi de öldü.
Ya yaralı kaskı tek atıyor. 8. Bir kişi orada vardı. 7 araba buldum.
Oyun imana mı geldi acaba? Drop gördüm abi. Şunu drop sağda tepenin ucunda.
Nereye gidelim?
Marked a location.
Aynen kanka. Sen şu biz belki bir şey çıkar lan.
Vallahi AKM'yi satıp MG3'e geçesim var da.
Yani aslında tam vakti biliyor musun?
Şu evlerde biri pusmadıysa.
Bir çakal. Evet. Evler temiz gözüküyor. Al şunu işte bak. Mis.
Hmm. Al M24 al.
Aa, M24 mi var? Süper.
Bu harabelerde kimse
Yani bir yerden sevindik bitmiyor diye. O harabelerde bitirecek oyunu.
yoksa burada herkes aşağıdan gelecek. Yok lan, aşağıya verdi oyunu.
Evet, oyunu aşağı vardı.
Tamam, gene iyiyiz.
Güzel. Bak şimdi hoşuma gitti.
Güzel.
Konum bizde. Ve bende şey yok. Hiç boost must yok. Var mı sende?
Bende bir tane ağrı kesici var. Al. Bıraktım.
Neyse onu bassam mı basmasam mı bilemedim.
Boşa gitmesin diyorsun ha.
Neyse canım full olsun ya.
Lan aşağıda. Aşağı indi o hanga.
Nerede aşağıda?
Bak bak motorlu.
Motor.
Orada.
Buggy geldi.
Lan burada adamlar varmış. Hakan.
Bekle, yanına geliyorum bekle. Arazi uyum sağla. Araba var burada.
Hemen araziye uyum sağlayacağız.
Biri alana düştü. Biri çatışıyor.
Kanka aşağı inmemiz lazım bence. Burada biri ateş etti de hala buranın içinde mi? Yoksa araçta kim ateş etti bilmiyorum.
İki ateş sesi gelmedi mi?
Bir tane duydum ben. Bir tane aşağıdan geldi.
O zaman arabada aşağıda araba var.
Aşağıda araba gördüm. Gördüm.
Nerede? Heh, gördüm ben de.
Tamam.
Motor geliyor. Motor geliyor önümüze.
Tamam.
Kili almaya çalışıyordu. Biz aldık. Önümüz altımızda hemen.
Sen 45 metre. Geldim. İkisini de ağzına tükürdün.
Tamamlar.
Süpersin. İki kişi kaldı.
MG3'lü buydu.
Lan. Burada bir tane lan. Emir. Tepemizde durmuş şerefsiz.
Tamam.
Fantezi mi yapıyordu ben anlamadım ki.
Deminki oydu. Gördüm kanki. 125'te.
Final yapayım mı?
Yap yap gitsin. Boş ver. Geçmiş olsun. Yakalanmışsın, finali yapmayacak mısın? Çok iyisin.
Yaptık.
Tebrik ederim. Evet arkadaşlar, güzel maçtı. Umarım beğenmişsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Takipte kalın.